Bademciklerimizi temizlemeli miyiz veya bademciklerimizi temizliği nasıl yapılır? Aslında bademciklerimizi temizleyemeyiz. Aslında onlar kendi kendini zaten temizler. Bademciğimizin anatomik yapısında üzerinde böyle kriptler olan, yani böyle girintili çıkıntılı, girintili çıkıntılı bir yapı vardır. Bu yapı zaten kendisini yeniler, kendisini temizler. Bizim burada bademciklerimizi temiz tutmak veya bademciklerimizi bir sağlıklı tutmak için yapacağımız tek şey ağız hijyenimize dikkat etmektir. Yani ağzımızı temiz tutacağız. Dişlerimizi en az günde 3 kere fırçalayacağız. İşte diş ipi kullanabiliyorsak çok yararlı. Özellikle dişlerimiz arasında birikmiş bir takım yiyecek artıklarını falan tutmamamız lazım. Eğer çürük dişimiz varsa, eğer ağzımız içerisinde bir enfeksiyon odağı varsa muhakkak bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Bir diş hekimine gidip eğer dolgu yaptırmanız gerekiyorsa dolgu, çekim yaptırmanız gerekiyorsa çekim veya işte dişinizin yenilenmesi gerekiyorsa onları yaptırmak lazım. Dolayısıyla bizim aslında temiz tuttuğumuz bir ağızda, temiz tuttuğumuz bir ağız, boğaz bölgesinde bademciklerimizi çok fazla temiz tutmamıza gerek yok. İşte bazı hastalarımız işte diyor işte ben tuzlu suyla gargara yapıyorum, işte şunu alıyorum, şunu karıştırıyorum, işte oraya iyot damlatıyorum, tentürdiyot damlatıyorum. Bu tarz şeyleri aslında çok fazla tavsiye etmiyoruz. Eğer ağzınızda bir gargara kullanacaksınız, temizlik için bir şey kullanacaksınız, genelde piyasada satılan, eczanelerde satılan bir takım preparatları kullanın. Siz kendi evinizin içerisinde, kendi hazırladığınız solüsyonla dokunun dansitesini, dokunun yoğunluğunu tutturamazsınız. Dolayısıyla koyacağınız tuz miktarı fazla olabilir, dokunuzdan su çeker. Koyduğunuz tuz miktarı az olabilir, bu sefer dokunuza doğru bir sıvı geçişi falan yapmış olabilirsiniz. Dolayısıyla oradaki mukozaya zarar verirsiniz. Biz kendi bademciklerimizi ağız hijyenimize dikkat ederek, dişlerimizi fırçalamaya dikkat ederek, işte ağzımızı temiz tutarak bademcik temizliğini, boğaz temizliğini zaten otomatik olarak yapmış oluruz.